Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerin köylerinizi inceliyor olacağız. Ee, şöyle direkt ilk arkadaşımdan başlayayım hatta. Hemen şöyle arkadaşımın etiketini aldım. B D binası on dört. Ufaktan fullledim. B D binası on beşe geçeceğim. Ligden sonra altın bilette açık demiş. Ee, ligimiz zaten bitti arkadaşlar. B D binası e, on beşe geçecekmişiz. Bakalım bakalım şu an ne alemdeyiz. Bu arada şimdiden videoya bir like atarsanız çok çok mutlu olurum. Önceki e, köy inceleme videosu çok iyi izlenmemiş. O yüzden çok fazla yorum da yok. E, o yüzden like atıp abone olmanız çok değerli benim için. Ayrıca daha B D binası on beşe geçmemişiz bu arada. E, yorumlar kısmına köy etiketinizi bırakırsanız ve ne kadar fazla yorum yaparsanız e, sonraki bölümde o kadar fazla çıkma ihtimaliniz olur arkadaşlar. altmış altmış beş elli bir on beş altın biletimiz açıkmış. Ee, seksen seksen elli beş otuz yapmamız gerekiyor kahramanlarımız. Burada kahramanlarımıza bayağı bir seviye bekliyor. Ee, burada koruyucumuz hariç arkadaşlar. Lastiğimizi on seviye yapmışız. Unicorn'umuz yedinci seviye. Bir ziyaret et diyelim bakalım. yüz doksan iki tane de kazanılan saldırısı var arkadaşımızın. Ee, burada iki tane X'e yükseltmemiz var. Bu arada oyunda ganimet kasmak bayağı bir kolaylaştı. Artık e, köy toparlamak vesaire çok daha kolay bizim için. Köy inceleme kısmında öyle değişikliklerimiz olacak. E, dört tane birden X'e yükseltiyoruz. Bir tane kraliyet şampiyonu yükseltiyoruz. beş. Hayvan barınağımızda unicorn yükseliyor. Çok güzel. altıncı bir yükseltme var mı diye bakıyorum. E, şu an gördüğüm kadarıyla altıncı yükseltmeyi ben göremedim arkadaşlar. Belki bir yerlerde yapılıyordur diyecektim. Şurada havan yükseltmemiz varmış. altıncı yükseltmemiz olaraktan güzel. Şimdi baktığımda savunmaların neredeyse tamamı B D binası on dört gibi duruyor. Yani toplar bitmiş, okçu kuleleri bitmiş, havanlar bitmiş ki genelde bunlar en sona bırakılan şeylerdir. Ee, cehennem kuleleri bitmiş, inşaatçı kulübeleri gördüğüm kadarıyla bitmiş. Ee, burada bomba kuleleri ve X L'leri kalmış. Bunları sona bırakmışız. Burada X L'lerini şu an yükseltiyoruz gayet güzel bir şekilde. Büyücü kuleleri kalmış. Onları da hallederiz diye düşünüyorum. Güzel, bayağı bir belediye binası on dördü bitirmişiz gibi duruyor. Duvarlarda gerideyiz. Belediye binası on iki on üç karışık duvarlarımız var. Yaklaşık yarı yarıya diyebiliriz. Ee, burada duvarlarımızı yükseltmek artık çok daha kolay. dört bin sekiz yüz kupada ee, burada şeyleri kullanıyoruz. Süper barbarları kullanıyoruz. Ama dört bin sekiz yüz kupa değil de üç bin kupaya geçersek yine dört bin sekiz yüz kupada bile artık güzel ganimetler bulabiliyoruz. Ee, ganimet güncellemesinden sonra ama Ee, yine Usta Ligi arkadaşlar ganimet konusunda çok çok daha üst seviyelerde gerçekten. Ölü köylerden yine iki kat daha fazla ganimet kasabiliyorsunuz. Eskiden biliyorsunuz e, Titan Ligi'nde ganimet çıkmazdı. Şimdi Titan Ligi'nde bir milyon üstü ganimetler, bir buçuk milyon ganimetler nadir değil, bulunabiliyor gayet. Ama Usta Ligi'nde üç milyon üç milyonluk ganimetler, çok çok daha yüksek ganimetler karşınıza çıkabiliyor, bilginiz olsun. Yıldız Laboratuvarı'nda araştırmamız var. Ee, onun için de burada fena olmayan bir düzen kullanıyoruz. Hatta bu seviyeleri, bu kupalara göre çok iyi bir düzen bence. İnşaat tarafında yükseltmemiz var mı diye bakacağım. X'e yükseltmesi yapıyoruz. Ayrıca ikinci bir yükseltme olsa çok güzel olurmuş. Altın deposu da ağzına kadar dolu. Ben göremedim.
Ama bir de burada bir mega Tesla yükseltmesi yaparsak diyecektim. Savaş makinesi yükseliyormuş. otuz beşinci seviye yükseltiyoruz. Maxlıyoruz bir de üstüne. Çok çok güzel. X'lerini de yükseltiyoruz. Elimize sağlık. İnşaat tarafında da hem iki yükseltme hem araştırma yapıyoruz. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz diyebilirim. Bir de biraz kupa düşüp e, duvarları fullersek e, çok güzel bir B D binası on beş geçişi de bizi bekliyor diyelim. Hadi bakalım. Evet, sonraki arkadaşımdan ben devam ediyorum. Superlox'un yorumu denk geldi arkadaşlar. Abi yeni başladım, taktik verir misin demiş. otuz üçüncü yorumuymuş. Şöyle etiketini ben kopyaladım hemen. Bakalım bakalım arkadaşımız herhalde oyuna geri dönenlerden, yeni başladım dediğine göre. Oo, hatta oyuna direkt yeni başlamış. Uuu, ziyaret et diyelim bakalım. Genelde bu seviyelerde oyunda başlayanlar göremeyiz arkadaşlar ama tavsiyelerimizi verelim. Evet, oyunun bu aşamalarında en önemli şey direkt inşaatçılar. üç tane inşaatçımızı almışız. Çok güzel. İyi bir klanda olmamız çok önemli. on seviye bir klanın üstündesin. O da çok güzel. iki tane inşaatçımız burada yükseltme yapıyor. Laboratuvarımız araştırma yapıyor. Bu arada oyunun başlangıç kısmını ben çok seviyorum. Ee, sizleri bilmiyorum ama gerçekten böyle her şeyin hızlı hızlı yükseldiği, ordunun hızlı hızlı çıktığı ve sürekli gelişip bir şeyler yapabildiğiniz kısmı gayet hoş diye düşünüyorum ben şahsen. Ee, burada en önemli şey e, hızlı bir şekilde etraftaki çöpleri toparlıyoruz, tamam mı? Çıkan işte kütüktür, e, çalıdır, ağaçtır, onları toparlıyoruz ve elmas kasıyoruz. Hatta e, büyülü ögelerimiz bile e, açıldıktan sonra büyülü ögeleri bile değerli olmayanlarını satıp e, taş kasıyoruz ve hızlı bir şekilde dördüncü inşaatçı ve beşinci inşaatçıyı da şu inşaatçı kulübelerinin yanına ekliyoruz. Hiçbir inşaatçımız hiçbir zaman boşta kalmıyor. Laboratuvarımız hiçbir zaman boşta kalmıyor ve inşaatçılarımız ya da laboratuvarımızın işi tamamen köyde bittikten sonra belediye binası yükseltiyoruz. Bu şekilde gelişiyor olacağız. Duvarları her zaman maxlıyoruz. Ganimet kasmak zaten artık kolaylaştı. Kolay bir şekilde ganimet de kasarsın. İnşaat üstü tarafına geldiğimizde burada sol altta yıldız bonusumuz var. Her zaman yıldız bonuslarını toplayıp burada da inşaatçılarımızı çalıştırmaya çalışıyoruz ve erkenden inşaatçı binasını altıncı seviye yükseltiyoruz ki yan taraf açılıyor. Burada mağara açılıyor e, ve buraya ikinci inşaatçı geliyor. Ondan sonra ana köye altıncı inşaatçı için buraya yükseltmeye devam edeceksin. Kısacası inşaatçı üstü tarafı da e, bu gemiye tıklayıp geldiğin taraf da çok değerli ilerleyen zamanlar için. E, o yüzden burada da sürekli yıldız bonuslarını toplayarak ganimet kasacaksın ve o gelen ganimetlerle burada yükseltmeler yapacaksın. Burada düzen de ayarlı ve buradaki çöpleri de toplayarak buradan da e, bedavadan taş kasıp ana köyde beşinci inşaatçıya doğru gidebilirsin. Kısacası e, ileriye dönük oynamamız çok önemli. Hem burada ilk beşinci inşaatçı hem de inşaat üssünü geliştirmemiz bu aşamalarda çok değerli oluyor. Onun dışında e, yeni bir başlangıç.
Ben oyuna yeniden başlamayalı bayağı uzun süre oluyor. Biliyorsunuz sıfırdan Clash of Clans serisinde başlamıştık. Kaç yıl oldu? Bir yıl, iki yıl falan oldu. Bir yılı geçmiştir çok rahat. Ee, oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, biz belediye binası on beş serüvenimizde belediye binası on altının kapısına dayanmaya devam ediyoruz diyelim. Sonraki arkadaşımla devam ediyorum. Hadi bakalım. Şimdi sonraki arkadaşımla devam ediyor olacağım. Burada arkadaşlar Blue United'ın da bir arkadaşımızın yorumu denk geldi. Hemen etiketini kopyaladım. Siz de yorumlar kısmına köy etiketinizi bırakmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın ki sonraki videoda sizin de köyünüzü inceleyebileyim. Bu arada bizim klanda yeni gelen arkadaşlardan bir tanesiymiş. Bizim klana geldiği için, tercih ettiği için çok teşekkür ederim. Siz de gelmek isterseniz arkadaşlar Korkusuz Oyuncu yazdığınızda direkt çıkar. Ee, klan bayağı iyi gelişiyor gerçekten. Şimdiden e, yerinizi alırsanız sizin için de iyi olur diye düşünüyorum. B D binası on dört. Bakalım bakalım seksen, seksen, elli beş, otuz güzel. Kahraman seviyelerimiz bayağı iyi. E, iki seviye, iki seviye kalmış, bitmiş. Bir on seviye barbar kralımız var sadece diyebiliriz. Onu da hallederiz. Unicorn'u daha açmamışız. Bunları üç iki iki şeklinde yükseltmişiz. Ziyaret et diyelim bakalım. E, orada Unicorn'u da açıyorsak çok çok güzel olacaktır bizim için. Ee, burada B D binasının silahını tier beş, yani beşinci seviye yapıyoruz arkadaşlar. Çok iyi. Kraliyet şampiyonu yükseltmemiz var. Aynı şekilde iki. Başka başka bakıyorum. Koruyucu yükseltmemiz var. Barbar kral yükseltmemiz var. dört. Evet, üç kahraman üçünü birden yükseltiyor. Diğeri zaten max arkadaşlar. E, laboratuvarda araştırmamız yapılıyor. beşinci yükseltmemiz iksir deposu gördüğüm kadarıyla. üç, dört, beş gördük. altıncı inşaatçıyı görebilecekmiş. Şurada bir taş kutumuz var. Onu alırsak çok çok güzel olur. Ee, onun içinde hava saldırısı yapan bir arkadaşımız aynı benim şu an kullandığım ordu gibi ve altıncı yükseltme gerçekten yapılması gereken bir yükseltmeydi. Hayvan barınağını yükseltiyoruz ve ayrıca yanında koca öküzü de e, yükseltiyoruz seviyesini. Gayet güzel. altı tane yükseltmemiz var diyebilirim. Duvarlar kısmında zaten B D binası on dörde geçeli çok olmamış. Fena iş çıkartmamışız gerçekten. İyi yükseltme yapmışız. Ee, burada sanki kartal topunun olması gereken yerde bir kaya saçar vibe'ı aldım diyecektim. Kartal topu buradaymış. Kaya saçarlar bu şekilde. Düzen tam bir çizgi düzeni gibi duruyor. Şu şekilde arkadaşlar, şöyle bakarsanız. E, Cehennem Kulesi, Klan Kalesi, belediye binası. E, ondan sonra Kaya Saçar'dır, Kartal Topu'dur, Kaya Saçar'dır, Büyük Koruyucu'dur, Barbar Kral'dır. Böyle e, değerli savunmalar çizgi şeklinde dizilmiş. E, onun dışında şurada dört tane X A'yı var. Kraliçe yürüyüşünde bu dört X A'yı gerçekten sıkıntı çıkartır. E, iki tane de tekli cehennem kulemiz var. Burası pek kraliçe yürüyüşü yapmak isteyeceğiniz bir düzen değil. Onu söyleyeyim. Ya da burada belediye binasını aslında tam şey düzeni ya. Buraya e, Zeppelin'e indireceksiniz arkadaşlar. Süper büyücü kullanaraktan burayı temizleyeceksiniz. Geri kalanı kraliçe yürüyüş yapacaksınız. O zaman gerçekten iyi bir saldırı çıkartabilirsiniz diye düşünüyorum. Düzen hakkındaki yorumlarım da bu şekilde diyeyim. E, kostümlere ara sıra bakmamı istiyorsunuz. Kostümler ama genelde çok yorum yapılacak bir şey yok arkadaşlar. Set olmadığı sürece ya da böyle çok iyi bir kostüm görmediğim sürece kostümler hakkında yorum yapmıyorum. Zaten kostümlerimiz altın bilet kostümleri genel olarak gördüğüm kadarıyla.
Ee, inşaatçısı tarafında hava bombaları yükseltmemiz var. Bakıyorum başka yükseltmemiz var mı? Bu arada tam şuradan duvar yıkıcının özelliğini basmalık bir düzen. <laughs> Onu da belirtmiş olayım. Ee, bir tane yükseltmemiz var. Bir de ikinci yükseltmeyi görürsek muazzam iyi olur bizim için inşaatçısı tarafında. Evet, ikinci yükseltmemizde savaş helikopteri yükseltmesi çok güzel. İnşaatçısı tarafında iki tane yükseltme birden yapan bir arkadaşımız. Elimize sağlık. Burayı da geliştiriyoruz. Ana köyde geliştiriyoruz. Gayet iyi durumdayız diyebilirim. Yapması gereken her şeyi de bence doğru yapmış. Ee, B D M'den sonra da sağlam geçmiş. üç kahraman birden yükseltiyor. Duvarları gayet iyi yükseltmiş. Kullandığı ordusu iyi. Düzeni hiç fena sayılmaz. E, vesaire vesaire gayet güzel. E, geri kalan kısımda da hayvan barınağını yükselttikten sonra unicorn'u maxlarsak ve kraliçemize de verirsek çok çok güzel olur diye düşünüyorum. Tekrardan eline sağlık ve bizim klanı tercih ettiğin için de teşekkür ederim diyorum. Ufak bir kendi köyümün incelemesini yapayım arkadaşlar. Burada bir saatlik bir hızlandırma verdim şimdi. Ee, yükseltmelerimin on saatlik kısalacak arkadaşlar. Ee, eğitim iksiri yok, eğitim iksirinde değil. Neydi ya o iksirin ismi? İnşaat iksiri kullandım. Nerede bakayım? Aynen, inşaatçı iksiriymiş. Ee, onun dışında on üç saat sonra burada laboratuvarımız bitecek. Ee, burada büyük kitabı kullanaraktan zehiri maxlayacağım arkadaşlar. iki yüz on altı bin e, kare iksiri istiyor. O kısımda onu da halledeceğiz. Onun dışında gelin bakalım bir inşaatçı tarafına bakalım. Bu yükseltme bittikten sonra da bu arada başka bir inşaatçı kulübesi yükseltmeyi bırakacağım. İnşaatçı tarafında bir tane e, inşaatçım boşta, şimdi onu birazdan çalıştırırız. Burada mayınımın bir tanesi maxlandı, bir tanesi daha maxlanıyor. Geriye dört tane mayınım kaldı arkadaşlar. üçü de hatta dördü de e, yedi seviye, üç seviyesi kalmış. Bunları yükseltiyor olacağız. Burada da beş bin iki yüz seksen kupadayız. Türkiye sıralamasındayız şu an. Ee, ve şöyle yükseltmeyi bırakalım. yedinci seviye mayınımızı iki yüz bin altına. Şu an ucuz ama son seviyesinde bir nokta iki milyon altın mı ne öyle bir şey istiyor arkadaşlar. Biraz mayında yükseltmesi pahalı oluyor. Ee, inşaatçı altını tarafında şurada diğer mayınımı da yükseltmeyi bıraktım. Burada da birazdan videodan sonra saldırılarımı yapıyor olacağım. Ee, elli iki dakika sonra da son, e, laboratuvar, yıldız laboratuvar yükseltmemiz bitmiş bulunuyor diyeyim ve sonraki arkadaşımla devam edeyim. Çok da zamanınızı çalmadan hadi bakalım. Evet, sonraki arkadaşımla devam ediyorum. Klan ismi Dark Eternal Usta demiş. Ee, herhalde bunu ha evet cevap olarak vermiş. O yüzden geçiyorum. Etiket yok bu yorumda. Evet, etiket olan bir yorum buldum. Messi'ci bir arkadaşımız. Ee, gel bakalım şöyle etiketi kopyalayalım. Mustafa Berk Şimşek. Hemen aldım, köyüne bakacağız şimdi. Şöyle oyuncu ara kısmından etiketi yapıştırdım. Berk yüz kırk dört, yüz kırk dört seviye. bir B D bina son üç, yetmiş beş yetmiş beş elli yirmi beş olacak kahramanlarımız. Hmm. Aslında fena değil arkadaşlar kahramanlarımızın seviyesi baktığımda B D bina son üç seviyesinde max'a yakınlar genel olarak. Uuu, farklı bir düzen kullanıyoruz ama düzen iyi gibi duruyor. Onu da söylemem lazım. Hatta bayağı iyi gibi duruyor.
Bayağı asimetrik bir düzene benziyor. Ee, Barbar Kral yükseltmemiz var. Ee, ordu kampı yükseltmemiz var. Ordu kampı yükseltmemiz var. Ordu kampı yükseltmemiz var. Bu ordu kampını da acaba yükseltiyor muyuz? O zaten yükselmiş. Güzel. üç tane ordu kampı, bir tane Barbar Kral gördük. dört tane yükseltmemiz var bu noktada. Laboratuvarımız çalışıyor. Kraliyet şampiyonu yükseltmemiz var arkadaşlar. beşinci yükseltmemiz. altıncı yükseltme olarak da burada okçu kraliçe yükseltiyoruz. üç tane ordu kampı, üç tane kahraman. Yani gerçekten şey diyor yani yükseltmeler saldırı kısmında daha iyi yerlere gelmek istiyorum diyen yükseltmeler yapmış arkadaşımız. Ee, savunmalar kısmında duvarların e, B D binası on üçe basmaya başlamışız. Onun dışında baktığımda B D binası on ikiden kalma savunmalarımız var. E normal olarak zaten B D binası on üçe geçmişiz. Güzel, B D binası on ikiden max bir geçiş yapmışız gibi duruyor. iki bin dört yüz yirmi dokuz kupada e, Sinsi Goblin artı duvar yıkıcı kullanan ganimet kasmayı da bilen bir arkadaşımız var. E, biraz daha belki yüksek kupalara çıkabiliriz eğer çıkabiliyorsak üç bin kupa bandına daha iyi ganimet bulabilmek için. Hemen gelin bakalım inşaatçısı tarafına bakalım. Bu arada ana köydeki yükseltmeleri muazzam ya arkadaşımızın. Bir tane fırın yükseltmemiz var. Yıldız laboratuvarımız çalışıyor. Üstüne savaş makinesi yükseltmemiz var. iki yükseltme bir araştırma, toplamda üç tane geliştirme birden yapmış. İnşaatçısı tarafında da tebrik etmek lazım. Gerçekten hem ana köyde hem inşaatçısı tarafında çok güzel yükseltmelerimizi yapıyoruz. yirmi dördüncü seviye yükseliyor burada da. Arkadaşlar mutlaka ama mutlaka inşaatçısı tarafını geliştirin. İlerleyen zamanlarda olası bir klan savaşı güncellemesi ya da, e, başka değerli bir güncelleme geldiğinde inşaat üssünüzün geride olması, e, yani sizi gereksiz yere yorar. Fazla mesai yapmanız gerekir o zamanlar. E, şimdiden geliştirirseniz ilerleyen zamanlarda daha rahat edersiniz diye düşünüyorum. Burası mutlaka şu an bile değerli zaten, ilerleyen kısımlarda daha değerli olacaktır. O yüzden inşaat tarafını mümkün olduğunca geliştirmeye ve Max'a doğru ilerletmeye çalışın ki zaten biliyorsunuz ana köyden maxlaması çok çok daha kolay kendilerine. E, hatta biz maxladık, şu an tuzakları yükseltiyoruz diyelim. Ve son bir tane daha arkadaşımın köyünü inceliyor olacağım. Bakalım o son şanslı arkadaşımız kimmiş? Hemen geliyorum. Evet, o son şanslı arkadaşımız Musa oldu arkadaşlar. on üçü fullledikten sonra ağır savunma basıp geçmeye başladım. İnceler misin demiş. Yani aslında belediye binası on üç full. Ondan sonrası ağır savunma ve belediye binası yükseltmiş bir arkadaşımızla karşılaşacağız gibi duruyor. Hemen girdik. Belediye binası on beşiz. İki tane belediye binası yükselmişiz. Ee, doksan, doksan, altmış beş, kırk yapacağız kahramanlarımızı. Evet, kahramanlarda biraz mesai bizi bekliyor. Unicorn'umuz altı seviye, güzel. Ee, umuyorum ki Ankara'ya kadar gidiyoruzdur burada. Hayvan barınağını da yükseltiyoruzdur. Şimdi yükseltmelerimize bakacağım. Yükseltmelerimiz oldukça önemli. Ee, burada belediye binasının tier dörde yani silahını güçlendiriyoruz. Çok güzel. Okçu kraliçe yükseltmemiz var. İkinci yükseltmemiz. Ee, ordu kampı yükseltmesi. Üçüncü yükseltmemiz. Ee, bir tane daha ordu kampı gördüm. dört. Bir tane daha ordu kampı gördüm. beş. Bir tane daha ordu kampı gördüm. altı. dört tane ordu kampı, bir tane belediye binası, bir tane de okçu kraliçe yükselten bir arkadaşımız. Laboratuvarımız bu noktada çalışıyor. Güzel.
Duvarlarımız B D binası on üç ağırlıklı. on ikiden çok az bir kısmı kalmış. Biz ise B D binası on beşiz. Aslında, e, şey güncellemesi gerçekten aktif oyuncular için çok iyi oldu arkadaşlar. Ganimet kasmak kolaylaştı biliyorsunuz. Yani sizden de daha fazla ganimet alıyorlar ama siz zaten aktif bir oyuncuysunuz. Sürekli saldırı yapıyorsunuz. Sizin aldığınız ganimetin daha fazla olması oyunu yine ganimet kasma konusunda oldukça fazla kolaylaştırıyor. Yani eskiden beş yüz bin ganimet olan köyden şu an bir buçuk milyon, bir buçuk milyon ganimet alabiliyorsunuz. O şekilde düşünebilirsiniz. O yüzden hem duvarları toparlaması hem de kahramanları toparlaması ganimet kasmak kolaylaştığı için çok daha kolay baktığınızda. O yüzden, e, eğer arkadaşımız gibi üç bin yüz yetmiş dokuz kupa gibi Usta Ligi'nde böyle sağlam ganimetin çıktığı kupalarda takılırsanız ve ayrıyetten, e, Ejderha değil de ganimet kasma ordusu kullanırsanız çok rahat hem kahramanları full yükseltirsiniz lig dışında, hem burada hayvan barınağı ve laboratuvarınızı çalıştırırsınız, hem de duvarlarınızı kendi B D binası seviyenizde maxlayabilirsiniz rahat bir şekilde diye düşünebiliyorum. Evet, inşaatçı tarafında hazır düzenlerden bir tanesi var. Bu düzenleri kullanmanızı ben tavsiye etmiyorum. Ee, bir tane çift top yükseltmemiz var. Onun dışında ikinci yükseltme olarak da savaş helikopteri yükseltmemiz var. Çok güzel. Yine iki yükseltme birden. Bugünkü baktığım bütün inşaat üsleri gerçekten iyi yükseltmeler yapıyordu. İyi gelişiyordu. Tebrik ederim. Ee, bugünkü video özelinde ayrıca sizlere arkadaşlar. Ayrıca bir de son olarak böyle hazır düzenler kullanmazsanız, e, daha böyle bilinmedik düzenler bulursanız sizin için çok çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Ve bugünkü videomun sonuna da bu köyde gelmiş oluyorum. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkürler arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz, e, eğlendiğiniz güzel bir video olmuştur. Lütfen son kez hatırlatıyorum. Videoya like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Benim için gerçekten önemli. Yarın, e, ve yarından sonraki günler yeni videolarla, canlı yayınlarla tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Hadi bakalım.